Selamun aleyküm guys. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu video alelade bir video değildir usta. Sebebini birazdan açıklayacağım ancak şunu söyleyeyim. Bu video ve genel olarak kanaldaki tüm videolar küfürlüdür usta. Haberiniz olsun. Bu kanalda sövüyoruz. Yani bunu gizleyecek değiliz. Bazı videolarda söylemeyi unutuyorum. Küfür ettiğim için küfür yiyorum amına koyayım. Yani şimdi önceden söylüyorum. Sonra bana laga luga yapmayın usta. Yani fikrinizi sikmeyeyim. Şimdi neden alelade bir video değildir? Hemen ondan bahsedeceğim. Oğlum botu görmedi, şey konuşacağım diye bota şey yapmadım ya. Geldim. Neyse tamam. Abi bu ne oldu amına koyayım? Hiç öne geçemedik ki. Adam yukarıda ittirdi lane'i. Karşımızda Yone var. Yone her level'da bizden güçlü. Yani bizden güçsüz olduğu herhangi bir an yok. Çünkü o bir Yone. Şimdi ne konuşacağım? Ben sosyal medyada fazla vakit geçiren bir insanım ve şöyle muhabbetler dönüyor. İşte alfabemiz neden Arapçadan, Arap alfabesinden Latin alfabesine geçti? Biz Yunan mıyız? Atatürk niye böyle yapıyor? Madem atanız, madem Türk neden Latin'e geçti? Atalarımızın mezardaşını okuyamıyoruz falan fistan muhabbetleri var. Bu sosyal medya şeyinde, gündeminde. Twitter'da geçiyor çoğunlukla. Instagram'da da geçiyor gerçi. Gerçi bütün sosyal medyada bu var. Şimdi ananı sikeyim. Bu onu da alamadım. Neyse bu oyun pek umrumuzda değil. Ancak yine biz bıçak dansını yapacağız. Problem yok. Yine bıçaklarımıza dans etmeye devam. Sonra Osmanlı torunuyum diyerek saçma sapan bir, ne bileyim yani ne denir buna bilemedim. Saçma sapan argüman mı denir? Bir şeyler yapan var. O ben Osmanlı torunuyum. Lan yarram öyle bir ırk mı var amına koyayım? 1700'lerde yaşasaydın ben Osmanlı torunuyum deseydin kellenin alınması 3 saniye falan sürerdi yani, anladın mı? Direkt sen hanedan mensubu musun diyerek sorgularlar. Ondan sonra tahta hakkın mı var kavat diyerek de boynuna asarlardı. Saçma sapan yani bilmediğiniz şeyleri konuşmayın diyeceğim de ne kadar amına biz yani bizim halkımız birazcık cehalet üstüne cehalet. Ondan sonra Araplaşma peşinde koşan insanlarımız. Yani Araplığı Müslümanlık sanan. Ben Türkçüyüm usta, haberiniz olsun. Araplardan da yani Araplar da sevmiyorum amına koyayım. Tan atarken yüce Tanrı dağından Kürşad'ın gür sesi duyulacak. Atlar Vey ırmağında sulansın, güneş doğduğu yerde karşılansın. Emri tekrar edecek gök, toprak, deniz, bozkurtlar uluyacak bütün Anadolu'dan. Biz de sizdeniz, biz de sizdeniz.
Profesör Ümit Özdağ'ın şiiridir usta. Şimdi ilk önce şu alfabe meselesinden başlayalım. Sen ne yapıyorsun kanks ya? Şu alfabe şeyinden başlayalım. İşte hani mezar taşımız falan fistan muhabbeti. Mezar taşı, ataların mezar taşını okuyamıyormuş. Ne geri zekalı ya. Abi bunlar o zaman şunu, ben bu yorumun altına şunu yazdım usta. Zamanında Arap alfabesine geçerken de Göktürklerden kalan, işte Uygurlardan kalan atalarımızın şeyini okuyamıyorduk. Mezarını okuyamıyorduk. O zaman da ne yani, Arap alfabesine geçen atalarımız da mı suçlu? Ona suç bulamazlar. Niye? Çünkü Müslümanlıkla özdeşleştirmişler Arap alfabesini. Beyinleri 3 gram bir beyinleri var. Onlar o beyin buna çalışmaz. Yani buna bir kılıf uydururlar. İşte din derler, İslam derler, uydururlar kılıflarını. Buna cevap bulamazlar ki bulamadılar da. Ya bana yazdığı cevap şu. İşte Atatürk niye o zaman Latin alfabesini getirdi, Göktürk alfabesini getirmedi? İşte buna da işte beyinleri aslında yetmiyor da. Ona da cevabım şu oldu. Şunu yazdım. İşte Göktürk alfabesi 1970 küsürlerde öğrenildi. O zamanlar Göktürk alfabesini bilen yoktu ki, okuyan yoktu ki nasıl geçirsin? Bir de Arap alfabesi Türkçe kelimelerle özdeşleşmiş değildi usta. Yapamıyordu yani. Türkçe kelimeler Arap alfabesinde yazılamıyordu. Çünkü I, Ö gibi sesli harfler Arapçada yok. Yani siz bunu bilemeyecek kadar geri zekalılar işte bunlar. Bunu göremiyorlar. Yani okuma zaten, araştırma zaten yok. Kimden ne duydularsa onu satıyorlar millete. Abi bu ne ya? <laughs> Allah'ım bu Yone'ye ben ne yapacağım? Ne yapabilirim ki yani şu hero'ya? Yapamam hiçbir şey. Yani o yüzden bekliyorum. Ormancım inşallah dakika 20 gibi gelirse. Geliyorum lan, haydi lan. Osmanlı Neyse ben bir kaçayım. Ben tamam, yeter. Yeter, ben onu aldım, onu bir kaçayım ben. Osmanlı 1500'lerden sonra işler acısı bir devlet. Ha, devlet olarak güçlüydü. Buna bir şey diyemem. Komutanları özellikle çok zekidir. Özellikle Fatih Sultan Mehmet Osmanlı'nın başına gelebilecek en kuvvetli, en dahi komutandır. Liderdir. Ben atalarıma bir şey demiyorum zaten. Ancak devletin yönetim biçimi Yanlıştı. Türk sadece köydeydi. Çiftçiydi yani. Başka bir şey değildi. Savaşmak istese de Azap ordusuna katılıp en önden gidenler. Hani bu fedai dediklerimiz var ya, taşlarla falan böyle taş sopalarla falan en önde koşanlar. Onlar Azap ordusuydu. En önden onlar giderdi. Ölmek için. İşte dükkan düşmanı yormak için. Yani siz eğer Osmanlı'da yaşasaydınız 1700'lerde çiftçi olacaktınız. Savaşa katılmak istediğiniz zaman da önden gidip ölecektiniz. Bu kadar basit. Yani bir istediğiniz mesleği zaten yapamazsınız. Çünkü Türksünüz. Bir mimar olmak isteseniz asla olamazsınız. Türksünüz yani. Genel olarak Türk olduğunuz için hiçbir şeyde söz hakkınız yok. Ben burada Osmanlı düşmanlığı yapmıyorum. Ben atalarımı gayet takdir ederim. Ancak devletin işleyişi Türkiye düşmandı. Saraya alınmazdınız. Şehir hayatı bile yaşamanız zordu yani. Asker olmanız da aynı şekilde. Yani vatan için ölünmezdi yani. Ölemezdiniz. Geldim. Şuraya bir atlayayım artık. Bu nasıl bir slow ya? Tamam. Osmanlı'nın bak, Osmanlı yıllar geçtikçe Araplaşmış bir devlettir. Mesela en kökünden bakalım. Kökünden bakalım. Osman Gazi, ben onun Osman Gazi olduğunda inanmıyorum. Bu sonradan işte Ottoman olarak Bizans kaynaklarına geçtiği için Türkler de dini olarak Osman'ı uygun gördüler diye düşünüyorum. Çünkü baktığımız zaman atalarının adı Türkçe. Mesela Kaya Alp büyük dedesinin adıdır ve Türkçedir. Ondan sonra onun oğlu Süleyman Şah, yani Gündüz Bey, biz Süleyman Şah olarak biliyoruz. Gündüz Bey asıl adı. Gündüz Türkçedir. Ondan sonra oğulları Sungur Tekin Türkçedir. Gündoğdu Türkçedir. Osman Gazi'nin, tamam güzel hasar verdik. Orhan Bey Türkçedir. Orhan yani bunlar Türk isimleri. Sonrasında bakıyoruz işte Mehmetler, Muratlar, Mustafa'lar baş göstermiş. Açıkça belli oluyor. Özellikle Abdülhamit Han döneminde inanılmaz bir Arap seviciliği. Abdülhamit Han'ı bu küçümsemek için söylemiyorum bu arada. Ya bunu okuyup şey yaparsanız zaten görürsünüz usta yani. Bunu özellikle bir şey yapmanıza gerek yok. Haydi şuraya bir Q at.
Ölmedi mi lan? Lan oğlum bir düz vuruş ölürdü ya. Neyse. Senin ananı sikmedim mi? Onu niye öyle bir şey yaptın? Orospu çocuğu, bekle ananı sikeceğim senin bak. Neyse beyaz atayım ben yine de ya. Yoda yoktur. Seni biraz yoruyum. Orospu çocuğu amına soktum. Beyze git amına koyayım. Yani. Geber artık. Hah tamam güzel. Ya oğlum ya. Sakin ol oğlum. Usta oyundan da kopmayalım. Şuradan Mejai'yi almak istiyorum ben. Şöyle bir de şey alayım. Hatta bir de zırh alamadım. Alacaktım alamadım. Yapacak bir şey yok. Durum şartlar bu şekilde. Yani ha bir de şunu da söyleyeyim. Türkçe şey, alfabe olarak Fatih Sultan Mehmet biraz milliyetçi ruhlu bir insandı ve Türkçe şiir niyetlendi diyelim ben size. Ve o kadar uzun sürdü ki Türkçe şiiri yazması. Benim elektrik ver herhalde patlamayacak. Yani niyetlendi patlamamaya. Dur bakayım. Bunun ultisi yok. Ben bunu keserim. Abi bu adam base'de oynuyor yani. Ben bir saniye. Güzel. Tamam, güzel geçiyor lane'imiz. Ha şunu da devam edeyim şuna. Türkçe şiir yazmayı o kadar uzun süre denedi ki. Yani Türkçe 3 tane mi bildiğim 3 tane bir şiiri var ve uzun yıllar sürüyor bunu yazması. Öyle söyleyeyim. Yani uygun bir şey değildi. Alfabe değildi Türkçe için Arap alfabesi. Latin alfabesi geldiği de iyi oldu. Okuma yazma biliyoruz amına koyayım ve sesli harflerimiz... Ya bir siktir çık ya. Bana gel de kes. Ölmediler değil mi? Öldüler. Tamam. Şurayı da ittireyim. Ondan sonra bir de şeriat isteyenler var. Yani saçma sapan. Bir de bunlar kadınlar istiyor ya. Ben çıldırıyorum ya. Lan mahallendeki pazara gidemeyeceksin lan şeriat olsa. Mahallendeki pazara senin gitmen yasak. Sen bunu nasıl isteyebilirsin ya? Allah'ım ya Rabbim lan cehalet ne kadar kötü bir şey ya. Allah korusun vallahi var bir de bunlara laf da anlatamam ha. Sen ateist falan ilan ederler aman diyeyim. Laf falan anlatamam. Biz yine de şükredelim ki böyle bir devlette yaşamıyoruz. Yani ben şahsen Osmanlı'da yaşamayı istemezdim. Ha şunu da istemezdim. Osmanlı'da bir padişah olmayı da istemezdim ben. Çünkü yani her şeyin sınırlı. Anladın mı? İstediğin şeyleri yapamıyorsun.
Ondan sonra öldürülme imkanın olağanüstü fazla. Ya ölmedin mi? Sen nasıl bir kalkandı o ya? Abi o ne yaptı da ölmedi amına koyayım? 25 yük mecayım var ya. Gücümün kudretimin sınırı yok. Ölmediler. Ya, neyse aman. Ben şu an bu oyunu zaten çözemedim. Çözememeye de devam ediyorum. Bana binmen lazım Yumi. Ben güçlüyüm ya Yumi. Nereye gitsem oraya geliyorlar. Avradınızı sikeyim set gibi ben sizin. Allah'ım ya Rabbim ya. Minyondan düştük. Snowball gidiyor. Ya zaten Katarina'da ne kadar güçlü olursan olsa her türlü yani şey ölüyorsun yani, anladınız mı? Neyse dur bakayım bir. İnandıramazsınız. Seni kesmem lazım ama hani. Oha! Ananı sikeyim. Abicim adamın verdiği kalkan, Allah'ım ya Rabbim. Adam 5000 kalkan veriyor ya. İşte gördüğünüz gibi usta, yani Katarina öyle alala şey bir hero değil, güçlü bir hero değil. Bu zaten muhabbet şeyiydi, videosuydu. Muhabbet ediyoruz beraber. Diğer bir şey de, onu da söyleyeyim usta. Diğer bir husus. Atatürk'ün işte şapka kanunu çıkartması. İşte bizim fesimiz varmış zaten falan fistan, kendi kültürümüzden uzaklaşmışız. Halbuki fesi de 2. Mahmut, dur, Napolyon'un askerlerinden aldı, gördü de aldı. Normalde Cezayir ilinin şapkasıymış da 2. Mahmut Napolyon'un askerlerinden görüp alıyor. Öğrenmek isteyene çok şey var da işte bunlar öğrenmek istemiyorlar. Kafalarını oturtmuşlar. Birilerinden duymuşlar sağdan soldan. Bilgi satıyorlar geri zekalılar. Size lütfen tavsiyem çocuklarınıza araştırmayı, Türkçülüğü öğretin usta. Yani bizim çünkü sayımız da azalıyor. Yani böyle düşünenlerin sayısı belki 15 milyonu geçmez. Bu arada içinizde PKK'lı falan varsa siktirsin gitsin. Avradınızı sikmeyeyim. Ha bu arada şu anımı anlatayım lan size, dur. Ben lisedeydim usta. O zaman Zeytin Dalı operasyonu vardı ya. O operasyonda ben sövdüm. İyi sövdüm. Hikaye paylaşmıştım Instagram'dan. Sövdüm. Ondan sonra beni tabii bu hikayemi görenler beni tuvalete çağırdılar. Neyse gittim. Yanımda bir tane iri yarı bir arkadaş vardı. Arkadaşım. Ondan sonra içeriye aldılar beni. Onu almadılar. Ben dedim ki dur amına koyayım. Bakayım ne diyeceklermiş ya.
Neyse. Neyse içeriye girdim. Ananı sikeyim 20 kişiler. Neyse o hikayeni kaldır dedi. Niye dedim. Ben dedi Kürdüm dedi. İyi dedim. Ya ben Kürtlere bir şey demedim. Ki şu hikayemde şu yazıyordu. İşte sınırımızdaki Ermeni kanlı Kürtlerin işte sövdüm orada. Abi bu kule nasıl ölmedi? Kuleyi keseyim. Tamam. İşte siz Ermeni şeyleri falan yazdım. Sövdüm onlara. Dedi ben de Kürdüm. İyi tamam dedim. Tamam seni ne ilgilendirir bu durum? Yalnız 20 kişi üzerime bir anda yürümeye başladı usta. Benim tamam bir yandan vatan sevgim var da bir yandan 20 kişiye karşı ben ne yapacağım amına koyayım. Orada ölsem belki ceza yemeyecekler, biliyorsunuz hukuk sistemimizi. Dedim işte 20 kişi beni mi döveceksiniz? Bu mu dedim sizin işte şeyiniz, gücünüz falan fistan, böyle hani pohpohladım onları. Ondan sonra yok dedi bizim öyle bir şey yapma dedi. Gel dedi çıkışta teke tek yapalım dedi. İyi tamam geliyorum. İşte öğleden sonra gitmiş. Zaten o şeyde aa benim W'm yok. Öldüm ben. Ölmem değil mi? Evet. Neyse bu oyun yani bu League of Legends. Neyse o günden sonra <clears throat> bu arada oyuna kendimi vermediğimden böyleyim, haberiniz olsun. Yoksa versem şimdi oyun kalmazdı, bitmişti yani. Salak değilim ben de amına koyayım. Öne geçmişim tabii ki de bas şeyimi domine ederim oyunu. Ancak biz muhabbet ediyoruz şu an burada. Bu video muhabbet videosudur diye baştan zaten söyledik mi, anlaşma yaptık mı yaptık, yeter. Neyse o günden sonra daha ben yani yüz yüze dahi gelmedik onunla. Bilmiyorum, garip. Böylelerine de yol vermeyin. Yani okulda falan sizi aşağılayan varsa hepsinin avradını anasını sik. Neyse muhabbetimiz hafiften sonlandığına göre oyuna dönelim de artık yeter. Yani oyunu bitirelim. Yoruldum da amına koyayım. Ağzım neyim yoruldu. Hatta dur ben bir cigara yakayım. Dur şunun yanına önce bir gideyim. Oğlum ben kaçla koşuyorum? Onu kestim. Demin bir item Darius'tan 600 kanama hasar yediğim için biraz oyundan düştüm. Yapacak bir şey yok, toparlarım. Yani meca yüklerim gitti sadece. W'yu bastım geliyor. Lan oğlum bana doğru at. Lan oğlum asist almam lazım benim ya. Yapacak bir şey yok. Oyun böyle yani Riot bunu istiyor zaten. Riot'un ne zaman akıllı bir şey yaptığını gördüğün zaman koy. Abi pasifinden bari bir şey alayım onun ya. Lan pasifinden bari ananızı sikeyim sizin. Amına kodumun yamyamları sizi. Diyor. Abicim. Ananı sikeyim, ne yaptım ben? Tamam güzel. Şu oyunu bir bitirin Allah aşkına ya. Yoruldum ya.
Tamam, güzel. Bitti oyun. Görüşmek üzere usta. Kendinize iyi bakın. Bay bay.